Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yeni gelmiş olan Grom mücadelesini tamamlayacağız. Arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü arkadaşlar videoda hangi kompları aldık, nasıl oynadık, nasıl maçlar geçti onları mutlaka izlemeyi unutmayın. Yani sizler de kazanmak istiyorsanız. Bu videoda sizlerden güzel bir like patlaması bekliyorum. Artık sayı söylemeyeceğim valla iki yüz diyorum, iki yüz elli atıyorsunuz. Hatta iki yüz elli bile değil, iki yüz yetmiş atıyorsunuz. O yüzden sayı söylemeyeceğim. Ama kanala abone değilseniz abone olun. Şimdiki isterseniz videomuza geçelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle hemen oyun ekranımıza geldik ve yanımda arkadaşlar Sefa var ve Zimmer diye bir tane arkadaş var. Clean de buradan izliyorsa kusura bakmasın. Sen anladın. Şuradan arkadaşlar hemen mücadeleyi göstereyim. üç tane yenilgi hakkımız var. Vallahi dört tane map var. Birazcık zorlayabilir arkadaşlar. Ben mister P, Nani ve E V oynuyoruz arkadaşlar. Yani E V o kadar nerf yedi, hala hala metada arkadaşlar. Tam amacı inşallah da kazanacağız. Vallahi bu map'te çok fazla oynamadım arkadaşlar. İnşallah güzelce alırız diye tahmin ediyorum. Zaten ilk başta rakip kötü ya. Yani ilk başta rakip çok daha iyi değil arkadaşlar. Orada aksı Taner'den bastığını görerekten kötü olduğunu şimdiden anladık. Tamam abi, o da öldü. Çok iyi abi. Tamam, ultiyi de kastım. Çok güzel abi. Abi her maçı kazanıyoruz ya, devam. <laughs> İlk maçı la oğlum, ilk maç oynuyoruz, her maçı kazanıyoruz ya. Allah'ım. Oğlum şu Tara yani oynamayı bilmesen bile <laughs> aksı oradan basmak ne demek ya? Neyin kafası bu? Tamam hacı, çok iyi abi. Yanımdaki arkadaşlar zaten her zamanki gibi taşıyor arkadaşlar ya. Ben yani hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Öylesine geziniyorum yani, görüyorsunuz. Kolsuzluk tuttu işte. <laughs> Ama bunu da yani vuramayacağım sandım, kilimi çaldı adam. Arkadaşlar neyse, burayı güzel bir şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu arada görev de yapıyoruz. Buradan ilk kutumuzu açalım. Devam. Her maçın arkadaşlar son maçını göstereceğim. Haberiniz olsun. Arkadaşlar vallahi güzel bir şekilde her maçı kazandık arkadaşlar. Şu anda ilk map'imizin son maçındayız arkadaşlar. Şöyle hemen maça girecek. Zaten arkadaşlar sonlara doğru zorlanmaya başlayacağız. Haberiniz olsun yani. İnşallah yenilgisiz bir şekilde yapacağız hocam. Eve burada iyi iş yapıyor ya ama karşıda tik var. Oha, dokuz canla kurtuldu. Ne diyorsun? Abi birazcık da arkadaşlar tek başıma oynuyorum ki hani maçı taşımış gibi falan. Videoda havamız olsun arkadaşlar. Tamam ama bütün işi Sefa yapıyor. Oğlum adam tek başına bir ordu lan. Aha vallahi onu da ben aldım. Çok iyi abi. Şuradan şuradan vurursam çok güzel olacak. Ultiyi daha yollamayacağım arkadaşlar. Öl bakayım kankam sen. Aga böyle salıyorsunuz ama ayıp oluyor ya. Tamam hocam, şuradan şöyle ulti tekrardan gönderdim hacı. Nani'nin interneti çöp galiba arkadaşlar, belli oluyor. Allah belanı vermiyor, ödüm patladı. Aklımız çıktı. Şuraya doğru ben bir ultimi gönderebilirim hacı. Oha, Nani satış. Nani satış. Nani satış ki. Tamam tamam. Taşıyacağız ki. Oğlum ben de satmayayım. Hayır. Oğlum. Vallahi yemin ederim bilerek olmadı.
Allah cezamı vermiyor. Aga ama yani orada benim hatam mı var? Tamam ya, Sefa'yla biz taşırız arkadaşlar. Tamam tamam. Hocam bu sefer on numarayı yemeyeceğim arkadaşlar. Bu sefer çok fazla gitmeyeceğim. on numarada yiyenin Allah cezasını versin. Abi adamın Tick'in ultisi ölmüyor ki. Hocam sen şöyle öl bakayım. Sen şöyle ölün bakayım. Öl öl, cana bak, cana bak. Canı çok az. Oh canıma değsin. Ah ağla lan. Abi çok iyi bir şekilde burayı da tamamlamış olduk arkadaşlar. İlk map'imizin üçüncü zaferini aldık. Çok iyi abi. Buradan da ödülümüzü alalım. Adam ya, adam vallahi beni seviyor ya. Arkadaşlar bir yenilgiyi nasıl verdik bilmiyorum ama bir tane yenilgiyi verdik arkadaşlar. Neyse hocam, inşallah devamı gelir hocam. Haydi bismillah, şu anda ikinci map'imizin son maçındayız. Rakipte Primo, Tara, Emz falan var. Çok bir sıkıntı yapmazlar diye düşünüyorum inşallah. Abi çok kötü oynadım. Abi yine satıyorum ben. Ama şu an taşımak yapacağım. Abi atacağım mı artık? Abi senin internetine ben ya. Adamın interneti çöp. Zaten o maçı bu yüzden verdik arkadaşlar. Yani rakip de kendini bir şey sanıyor vallahi billahi. Çok güzel bir oyun yapmış gibi. Havalara giriyor böyle, dislike falan gönderiyor hocam. Yani bizim adamın interneti zaten çekmiyor. Tamam hadi şunu da şöyle gönderdim. Ver bakayım bana topu. Ay atamadım. Allah cezanı vermiyor. <laughs> Lan! Gir artık. Abi gir artık şu top. Niye girmiyor hiçbir zaman? Bu sefer attım arkadaşlar. Tam da buradan hocam. Abi yedi puanı da attık arkadaşlar güzel bir şekilde. Burayı da güzelce aldık. altıncı zaferi kazandık hocam. Devam. Arkadaşlar yine değişik bir kompla daha karşınızdayım yani. üçüncü map'imizdeyiz. Birazdan map'i gördüğümde neden bunu söylediğimi daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Yani buranın kompu normalde Tara, Bo ve Emz ama biz buna oynuyoruz. Yani nedenini ben de bilmiyorum. İnşallah yenilgisiz bir şekilde devam edeceğiz de. İlk yenilgiyi zaten bir önceki maçtan aldık. Yani inşallah buradan da bir yenilgi verirsek gerçekten ağlayacağım artık, yeter. Hacı Emz geliyor Rıza Baba. Rıza Baba Emz geliyor. Tamam hacı, Emz'i güzel bir şekilde indirdim. Abi maçı taşıyan benim ya vallahi billahi. Ya abi vallahi yani bu kadar taşımak çok çok ya vallahi artık yeter ya. Ben de o taşımak istemiyorum artık arkadaşlar ya. Şuna bak ya, maçı full maçın full adamı benim abi. Maçı salıyorlar adamlar. Abi oynuyoruz ya vallahi billahi ya vallahi. <laughs> Tamam hacı, Aksı da boşa gönderdi.
Tamam güzel güzel güzel. Biz burada kalsak bile kardayız yani. Neden atağa gidiyoruz ben onu anlamadım. <laughs> Tamam hacı. Onu bir indirin hocam. Oo, mükemmel bir ulti. Şuradasın arkadaşım. Arkadaş orada, dikkat et. Bak bak orada pusuyor. Manyağa bak ya. Hacı orada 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 reis. Reis orada reis. Tamam abi dörde bir sorun yok hacı. Ama midi saldık ya. Ama arkadaşlar aslında bunlar bizi alamaz ki. Biz burada bekleyelim bence. Valla iki dakika boyunca burada beklersek bunlar bizi hiçbir zaman alamaz. Ama neden beklediğimiz ben şu an işte anlamıyorum. Neden beklemiyoruz? Ben böyle biriyle maç oynarken hep atağa çıkmak istiyorlar arkadaşlar. Tamam hacı güzel. beşe beşe bir çok iyi güzel bir şekilde alıyoruz hocam burayı da. Hacım hadi. Oo, mükemmel bir ultiyle beraber. Yani yargı şov, margı şov hocam. Arkadaşlar ben hiçbir şey yapmıyorum burada. <laughs> Görüyorsunuz. Ben anca böyle takılıyorum yani. Çünkü yapamam. Yaparsam satarım. Yapmam. O yüzden arkadaşlar. Oğlum bütün aksı şu Bo'nun mine'ına kullandı. Yani başka bir yerden kaçmak için aks kullanmadı. Hocam ben burada pussam beni görmedi değil mi? Rıza vallahi beni görmedi. Arkadaşlar ama yani bu beni görene kadar bunlar öldü ki. <laughs> Oğlum öldür lan artık şunu. Abi çok iyi ya. Burayı da güzel bir şekilde aldık. Son maçımız arkadaşlar savaş topunda olacak. Hadi bakayım. Abi çok iyi ya. Bin altın mı? Oğlum kaç altın veriyor lan? Oğlum Supercell sakin ol. Oha bin altın vermiş. Çüş. Bak yanımdaki arkadaş hani öyle böyle bir oynuyor ki arkadaşlar yani. Allah'ım yarabbim ya. Bak bir de gülücük atıyor hala ya. Abi ultileri boş atıyor ya. Şu ulti. Ultiyi boş gönderiyor arkadaşlar. Sinirim bozuyor maçta. İnşallah yabancıdır. Ve söylediklerimi anlamaz. Video dışı çok şeyler söyledim adama. Arkadaşlar. Oha ama yani yuh. Hepsini de yemezsiniz ya. Arkadaşlar bu arada son maç bu. Yani hemencilik alırsak memnun olacağım yani. Memnun olacağım. Abi siz de yani ilk gole kadar noob gibiydiniz. İkinci golde adamların içine cin girdi ya. <laughs> Lan geberin lan. Yine öldüm. Abi her maçta iki kişi izliyor. Yani o kadar rezil olduğumuzu herkes görüyor. Öl lan geber lan. Oğlum bunlar yüzünden mücadeleyi kazanamayacağız ya vallahi billahi. Her senin gromuna ben ya. Selamımı söyle. Ya Sefa sen neden oralardasın Sefa?
Çok iyi aldım da. Allah belanı vermiyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Abi topu elime o veren kimdi? Abi bak o golü yeseydik var ya, yine Timur sana çok güzel şeyler söyleyecektim. Abi Allah rızası için hadi artık ya. Ya abi. Allah'ım çıldıracağım. Allah'ım vallahi çıldıracağım ama artık. Allah'ım yemin ederim çıldıracağım ha. Her zaman Stu'nun ultisi olur. Şu an atağa gittik ya, ultisi yok. Yani yani Grom'a o kadar nerf geldi. Adam hala bana vurmaya vurabiliyor yani. Yani artık ölmeye hak ettiniz. Artık ölmeye hak et. Lan at vallahi bunun işi belli olmaz. Belki atamaz. <laughs> Vallahi billahi bu Zimmer'ın lan Zilimör'müş adamın ismi. <laughs> Zimmer diyorum. Arkadaşlar tebrik ediyoruz diyor. Yani tebrik etmene gerek yok. Her zaman yaptığımız şey. Arkadaşlar mücadelede mega kutu, mega kutu veriyor. Evet. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bir tane yenilgi rakibe saldık. Biliyorsunuz arkadaşlar her zaman yapıyoruz. Ama yani oha. Oo Supercell. Supercell arkadaşlar bir şeyler olmuş. Kafasına saksı düşmüş. Yani hem mega kutu hem de rozet verdi. Eyvallah Supercell. Rozeti de kullanalım arkadaşlar. Rozet nerede rozet? Lan yanlış rozeti kullandım. Arkadaşlar neyse, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atıp kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sesimi duydu adam. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Allah'a emanet olun.